Yaşamla ölüm arasında bir kütüphane var dedi. Bu kütüphanedeki raflar sonsuza kadar gider. Her kitap yaşamış olabileceğin başka bir hayatı, yaşama şansını sunar sana. Farklı seçimler yapmış olsan şu an nasıl bir hayatın olacağını görürsün. Yani tabii kitabın bu arkasındaki ilk e, yazan şeyleri okuduğun zaman diyorsun ki acaba ben kendi hayatımda başka seçimler yapmış olsaydım şu an nasıl bir hayatım olurdu? Tabii insanın aklına bir sürü farklı şeyler geliyor bununla ilgili. E, yani çünkü o kadar çok belki de değiştirmek isteyeceğimiz kararımız, hareketimiz olurdu ki hayatta. Ee, insan tabii bunları düşününce bir anda böyle bir melankolik oluyor, bir üzülüyor ister istemez. Bununla ilgili hani ne bileyim strese giriyor. Kimimiz depresyona kadar gidiyor. Ya işte ben o kızı niye bıraktım, ben o çocuktan niye ayrıldım işte ya da tam tersi ben e, daha iyi yapabilir miydim vesaire. E, bu kitap tam da böyle düşünen insanlar için. E, ben bu kitabı okumaya başlamadan önce hayatımdaki pişmanlıklarla ilgili ya aslında ben hiçbir şeyde pişman değilim ya. Her şeyi yaptığım için çok mutluyum. Çünkü onları ben yaptım. Benim kararlarımdı. İyisiyle kötüsüyle onun acısını tatlısını ben yaşadım gibi bir böyle mindset, böyle bir e, kafa yapısına girmeye çalışıyordum. E, hani kendimi zorlayarak falan da değil aslında ama içimden hep böyle düşünceler geliyordu. E, böyle bir anda e, benim çok yakın bir arkadaşım var, e, Ceren. Sağ olsun bana böyle bir kitap hediye etti. Dedi ki yani bu kitabı oku. Hatta şöyle güzel de bir not yazmıştı içine. Onu da size okumak istiyorum. Pişmanlıklar kitabın dolu olsa da unutma ki en güzel seçimin şu anki hayatın, seni sen yapan kararlarınla en güzel hayatını yaşaman dileğiyle. Ee, herkesin pişmanlıklar kitabında tabii ki bir sürü pişmanlıklar vardır ve zaten olması da gerekir aslında. Yani bizi hayatımızı güzelleştiren, e, hayatımızı e, daha güzel nasıl yaşayabileceğimizi bize öğreten şeyler aslında bizim tecrübelerimiz ve tecrübelerimizdeki hatalarımız aslında da bir yandan bizim pişmanlıklarımızdır. Büyük veya küçük. O yüzden arkadaşlar ben bu kitabın e, gerçekten çok beğendim okuduktan sonra. Kitaptan kısaca bahsedeyim. Kitapta öldükten sonra e, arafta kalan bir kadının E, aslında hayatında başka seçimler yapmış olsaydı hayatı nasıl şekillenirdiği görebileceği bir ana, bir yolculuğa çıkıyor kadın kitapta. E, ana karakterimiz. E, ve işte her seferinde aslında o hayal ettiği, işte müzisyen olabilecekken son anda vazgeçtiği hayatını yaşıyor. E, çok ünlü bir milli sporcu olabilecekken vazgeçtiği bir hayatını yaşıyor. Bu hayatların hepsinde asıl öldüğü hayatına göre çok daha farklı kişiliklerde, olaylara bakış açısı farklı. Tabii farklı seçimler yaptığı için aslında kelebek etkisini de biraz anlatıyor kitap. Çok daha büyük şeyler de değişiyor hayatında. Yani ne bileyim, bir önceki hayatında babası sağ iken e, diğer yaptığı sporcu olduğu, milli sporcu olduğu hayatında babası öl- ölmüş oluyor oraya gittiğinde, o hayatı seçtiğinde. Yani hepsinin böyle artıları, eksileri var ve bunları yaşamaya başlıyor kadın. E, ya kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum ve günün sonunda aslında hepimizin ulaşmak istediği noktaya e, ulaşıyoruz ki e, yani şunu, şunu da okumak istiyorum aslında, biraz onun için çevirdim kitabın arkasını. Jodi Picoult demiş ki bununla ilgili: değişmesini istediğimiz bir dünya hep birlikte sıkışıp kalmışken tam zamanında yazılmış bir modern çağ masalı. E, bu kitap böyle hani psikoloji, işte e, pişmanlıklarımızdan kurtulalım, çok daha iyi birileri olalım falandan ziyade çok da güzel bir masal, çok da güzel bir roman aslında. Bunu da bu küçük bu anekdotu da buraya düşmek istiyorum. E, ya bütün bunları düşününce e, ben bu kitabı sanırım böyle üç veya dört günde falan bitirdim. E, bir yolculuk sırasında bitirdim. O kadar beğendim ki bu kitabı. E, bunu beğendikten sonra, yani yazarın anlatım dili de çok güzel bu arada. E, bir kitap daha aldım. E, aynı yazardan. Çünkü çok merak ederim ben, e, yazarlar acaba e, hep diğer kitaplarında da bu standartı tutturabiliyorlar mı diye. E, Matt Haig'in, e, İngiltereli bir yazar. E, Britanyalı. Zamanı Durdurmanın Yolları. Ya bakalım. E, şimdi bugün yine akşam bir yolculuğa çıkacağız. E, yolculukta okuyacağım kitaplardan bir tanesi de bu olacak. Bununla ilgili de size yine e, bir video çekerim. Eğer bu <laughs> videoyu çok beğenirseniz. İnanılmaz beğeneceğinize eminim. <laughs> Ee, ama şununla bağlamak istiyorum. Hayatta hiçbir şey için pişman olmaya değmez. Hayat her şeye rağmen yaşamaya değer. Ben hep öyle olduğunu düşündüm. Ee, ve hangi duyguyu yaşıyorsanız hep sonuna kadar yaşamanızı, en üst seviyede, sizi en mutlu edecek şekilde yaşamanızı tavsiye ederim. Kendinizi hiçbir şeyden geri koymayın. Hiçbir şeyde kendinizi durdurmayın. Ya ben burada çok yükselirsem buradan çok düşerim. Düşün arkadaşlar. Hayat bunun için var. Hayat böyle bunun için güzel. Ee, pişmanlıklar kitabınız hep dolu olsun. Pişmanlıklarınızdan ders alın. Ee, ve hep sizi daha ileriye götürsün. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arrivederci.